Selam dostlar. Bugün elimizde hem heyecan verici hem de kafa karıştırıcı bir konu var. Dragon Age Veilguard. Bu oyun üzerine konuşacağız, öveceğiz, eleştireceğiz, biraz da güleceğiz ve sonunda bu oyun oynanmalı mı sorusuna cevap arayacağız. Başlamadan önce arkadaşlar beğeni, yorum, abonenizi bekliyorum bakın. Birkaçınız kaçıp gidiyor arada, lütfen yapmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Öncelikle oyun size tam 4 ırk seçeneği sunuyor. Elf, Qunari, İnsan ve Dwarf olmak üzere. Klasik rol yapma oyunlarına alışık olduğumuz şekilde her bir ırkın kendi has özellikleri bulunuyor. Karakter tasarımı konusunda ise çıta bayağı yüksek. Cinsiyet seçiminde erkek, kadın ve non-binary gibi 3 özellik sunulmuş. Yani herkese hitap eden mantığıyla hareket edilmiş ama şahsen böyle kapsayıcı özelliği ben desteklemiyorum arkadaşlar.
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
Neyse, siz nasıl hissediyorsanız arkadaşlar o yönde şekillendirin karakterinizi. Görsel olarak inanılmaz çeşitlilik sunuyor arkadaşlar. Saç tarzından göz rengine kadar her şeyi düzenleyebilirsiniz. Yani yaratıcınızı konuşturmanız için çok şık bir alan yaratılmış. Rol yapma oyunlarında bu seviye artık standart olarak görüyoruz ve iyi ki de öyle. Oyunda 3 ana sınıfımız bulunuyor arkadaşlar. Savaşçı, büyücü ve okçu. Daha doğrusu suikastçı diyebiliriz biz buna. Bu kadar mı diye sormadan da edemiyor insan. Hani rol yapma oyunlarında bu çeşitlilik çok daha geniş olabilirdi. Neyse ki her sınıf kendi içinde 3 alt sınıfa da ayrılıyor.
Perfect. Everything.
Bu da biraz olsun çeşitlilik sağlar ama yine de daha fazlasını beklerdim arkadaşlar. Yetenek ağaçları konusunda ise arkadaşlar işler daha da renkleniyor. Her sınıfın özellikle kombolayabileceğiniz yetenekleri bulunuyor. Mesela iki karakterin patlayıcı etkisi olan yeteneklerini ardı ardına kullanırsanız ekstra hasar çıkarmanız mümkün. Bu da savaşlara stratejik bir derinlik katıyor. Hikaye konusunda Dragon Age yine yapmış yapacağını.
Nice.
Oyun 14 bölümden oluşuyor ve hikaye modunu sadece oynarsanız yaklaşık 30-40 saat arasında sürüyor. Ancak oyunu tüm yan görevleri ve detaylarını bitireyim derseniz de 80 saat rahat bulursunuz bu oyunda. Hikaye sizi anında içine çeken bir yapıda arkadaşlar. Verdiğiniz kararla hikayeyi ciddi anlamda şekillendiriyor. Bu öyle bir seviyeye ulaşıyor ki arkadaşlar bazen buraya yardım et ya da oraya tarzında ikilemlerde kalabiliyorsunuz.
Anam çıldıracağım ha.
Ve bu kararların sonucu sadece hikaye değil, ekip arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de etkileniyor. Bu arada ekip üyelerinizle etkileşim kurmak da ayrı bir keyif. Karşılıklı konuşmalardan yetenek puanı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama oyunu beni zorladığı bir nokta var ki Darwin karakteriyle aramı illa iyi yapmamı istiyor. Ya şu oyunda benim hayatıma bu kadar karışılmasam acaba? Dövüş sistemine bayıldım diyebilirim. Saldırı ve savunma sistemi oldukça tatmin edici. Zamanlamayla yaptığınız savunmalar düşmanı sersemletiyor ve bu özellik savaşları daha da heyecanlı hale getiriyor. Ancak gamepad ile oynayanlar için hedef alma mekanizmasında biraz sıkıntılar var arkadaşlar. Bu konuda klavye ve fare kombinasyonu daha avantajlıydı.
Ekipmanınızı geliştirme kısmına gelirsek, solda bulunan atölyeyi kullanarak itemlarınızı artı basabiliyorsunuz. Büyüler ekleyip özelliklerini de artırabiliyorsunuz. Ancak bunun için gerekli malzeme toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Oyunda şöyle tatlı bir detay var. Tüccarlarla olan ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar iyi bir ilişki kurarsanız o kadar özel itemlar alabilirsiniz. Bir de düşman hasar yok olması beni biraz güldürdü arkadaşlar. Yani karakterimiz ejderhalarla savaşıyor ama en ufak bir su birikintisi de bile yüzemiyor, yani boğuluyor. Bu nasıl bir mantıktır? Size bırakıyorum. Görsel anlamda oyun tam bir şölen sunuyor. Atmosfer, detaylar, karakter tasarımları. Hepsi çok etkileyici. Ancak teknik tarafta gölgelendirme bekleme ekranları tam bir sinir bozucu. Oyun her açtığınızda bu süreci yaşıyorsunuz ve en az bir saat bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu 2024'te bir oyunda beklenmeyecek bir durum şahsen. Dragon Age Veilguard harika bir hikaye, etkileyici bir atmosfer, tatmin edici bir dövüş mekanikleri sunuyor. Ancak bazı teknik sorunlar ve eksiklerle de karşılaşıyoruz. Eğer rol yapma oyunlarını seviyorsanız ve bu tür detaylar sizi rahatsız etmiyorsa bu oyunu kesinlikle denemeye değer arkadaşlar. Ama teknik aksaklıklara ve bazı tasarım hatalarına karşı sabırlı olmanız gerekiyor. Oyunda birçok kez bug'a ve hataya düştüm ama siz dikkat edin.
Yapacağınız işi ya.
Eğer bu videoya yorum atarsanız ve abone olursanız diğer videoda yorumunuzu teşekkür ekranında görebilirsiniz. Böyle videonun devamı için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.